Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çentik kebabı yapacağız. Hadi başlayalım. Çentik kebabını yapmaya öncelikle patateslerden başlıyorum. Patatesleri soğuk suyla yıkayıp biraz buzdolabında bekleteceğim. Bu yüzden ilk başta patatesleri kesmekle başlamayı tercih ettim. Daha fazla çıtır bir yapıya sahip olsun diye. Doğradığımız şu incelikteki patateslerimizi kibrit çöpü kıvamında fine julienne eşit uzunluklarda, eşit kalınlıklarda kesiyoruz. Ve bu kestiğimiz patatesleri soğuk tuzlu bir suda bekletip nişastasını alıyoruz. Kestiğimiz patateslerin son hali de bu şekilde. Kibrit çöpü. Kestiğimiz, doğradığımız patatesleri en son soğuk suya koyup biraz böyle bekletiyoruz. Üzerine biraz da tuz attım. Böyle biraz bekletiyoruz. Suda beklettiğimiz patatesleri aldık sudan. Şimdi bir havlu peçete yardımıyla şöyle üstlerine bastırarak kuruluyoruz ve buzdolabına göndereceğiz. Patatesler buzdolabında beklerken alt yatağını yapmak için patlıcan ve kırmızı biberimi közlüyorum. Normalde fırında yapılıyordu ama ben biraz daha köz tadı, is tadı almak için ocakta tek tek patlatıyorum böyle. İsteğe göre tabii ki de fırında da yapılabilir. 4 adet patlıcan, İsteğe göre de 5-6 tane kapya biber. Aslında 2-3 tane de yeterdi ama benim kapya biberlerim biraz küçük olduğu için 5-6 tane kullanmayı tercih ediyorum. Böyle iyice közlendikten sonra bir bıçak yardımıyla böyle közleyerek şöyle kontrollü bir şekilde bakıyorsunuz. Piştiğini anlıyorsunuz. Kolay giriyor bıçak. O zaman alabilirsiniz. Adet patlıcan ve 5-6 adet kırmızı kapya biberlerimizi daha kolay kabuklarından ayrılabilsin diye plastik bir poşete koydum. Isısıyla beraber biraz bekleteceğim. Daha kolay soyulsun, bizi oyalamasın diye. Ondan sonra tarifin orijinalinde aslında küp küp patlıcan ve biberler doğranırken ben kendim biraz daha yorum katarak onu böyle bir püre haline getirip yatak yapacağım. Ve biberlerimizi biraz beklettikten sonra kabuklarını soyuyoruz. Dikkatli bir şekilde yatağını hazırlamaya geçiyorum. Patatesler biraz daha bekleyebilir. Yatak soğuk olsa bir problem olmaz ama patatesler soğuk olursa gevrekliğini kaybeder maalesef. O yüzden köz patlıcan ve biberleri blenderımızın içine alıyoruz. Şöyle eşit bir şekilde dağılsın. Aldıktan sonra üzerine şöyle tuzunu, karabiberini ekliyorum ve blenderdan çekiyorum. Bir tutam şeker ve sirke de katacağım ama birazcık püre haline getirdikten sonra bakacağım. Ona göre kontrollü bir şekilde atacağım.
Kontrollü bir şekilde bakıyorum, kontrol ediyorum. Şöyle püre kıvamında olmuş. Böyle hafif yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar üzüm sirkemi atıyorum. Şöyle. Şöyle bir çimdik de şeker atıyorum böyle acılığını kırsın diye. Tatlı tuz dengesi oynasın diye. Tekrar en son sirkeyi, karabiberin tuzunu attıktan sonra şöyle yaklaşık 4 tane cevizi şöyle atıyorum ve kapağını kapatıp şimdi yaklaşık 250-300 gram kıymamızı 2 yemek kaşığı aldığımız tavamıza koyuyoruz ve bir güzel kavuruyoruz. Kavururken tahta kaşıktan yardım alın ki kıymanın lezzeti gitmesin. Kavurduktan sonra üzerine tereyağımı ekliyorum. Sonra domates salçamı ekliyorum ve biraz daha kavuruyorum. Bunu da kavurduktan sonra baharatlarını atıyoruz. Biraz da bekliyoruz. Böyle hafif bir yemek kaşığı kadar ve kavurmaya devam ediyoruz. Bundan aldığımız patateslerimizi düzgün eşit şekillerde bölüp kızgın tavaya atıyoruz. Böyle. Hemen bu şekilde karıştırıyoruz. Patateslerimiz bu rengini aldığında pişmeye hazır demektir. Bu şekilde kızarttıktan sonra bir peçete kaplı bir şeye alıyoruz, tabağa alıyoruz. Patatesleri kızarttıktan sonra patateslerin üstüne koyacağımız yoğurt, yaklaşık 2 kaşık yoğurdu şöyle biraz tuz atarak hafif şöyle sulandırıyoruz, kıvam veriyoruz ve en son servis yapmaya hazır. Yemeğimin son hali bu şekildedir. Köz patlıcanlı biberli bir yatak, üstüne kibrit çöpünden hallice bir patates, yoğurt sos, üstüne kıyma ve en son süslemeye de maydanoz kullandım. Afiyet olsun.